Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Elif. Ben Alya. Bugün sizlerle birlikte köle videosu çekiyoruz.
Kim köle oluyor peki kızlar?
Lades'e girdik ve maalesef ben kaybettiğim için ben kaybettim.
Arkadaşlar Elif köle oluyormuş bugün. İnanmıyorum. Bir şey söyleyebilir miyim? Alya çok kötü bir kraliçe olacak. Kesinlikle. Sen de çok zor bir kölelik geçireceksin eminim. Ama Alya bak çok zorlama Elif'i, tamam mı?
Söyleyeceğim.
Neler yaptıracaksın?
Bana tabii ki de kışkırtma yapmıştı. Ben de ona dedim ki ben Lades'te çok iyiyim. Beni hiç kimse yenemez dedim. Ben zaten orada bana mutfağa dönüştürdü. Bana toplaması çok zor oldu. Bana toplattılar ikisi. Ama sonra yine güzel oldu.
Sen şey yaptın değil mi? Kaç kez sana kışkırtma yaptık biz?
İki kez.
İki kez mi sana kışkırtma yapıldı? Tamam, şimdi başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce eee, sen ne istiyorsan onu iste. Sakın Elif bana anne ne olur bak bana na- neler yaptırıyor Alya falan deme. Ben sadece bugün çekiyorum bak.
Tamam.
Ben ortada yokum. Hadi bakalım.
Şu an çok yoruldum. Bana bir krali, kraliçe
Tamam, üzülme üzülme. Bir dahaki sefere sen de olursun kraliçe.
kraliçe yeri yap yani kraliçe.
Ha.
Şimdi ben benim şu yastığımı düzeltmem biraz. Orada oturayım, sonra bir şeyler söyleyeyim.
Hmm.
Niye istedim ki?
Ee, kraliçeler hiçbir şey ellemez Elifçim. Kraliçeler böyle. Heh. Oo, güzel yaptın.
Oturun kraliçem. Yay!
Evet kraliçe hanım, ne istiyorsunuz?
Şimdi ilk bir çikolata getir. En sevdiğim çikolatayı.
En sevdiği çikolatayı istiyorum.
Biliyorum ki yani bana
Hadi. Ne oldu?
<laughs> bu çikolata benim en sevdiğim çikolata değil kardeşiniz. Bu kadar kötü tanıyorsun.
Hayır, o köle şimdi. Kardeş değilsiniz.
Şimdi bana git benim en sevdiğim çikolatayı getir. Bu ne ya?
Koş koş koş.
Ülker çikolata işe yaramadı.
Alya bunu da bilemezse ceza mı vereceksin?
Evet. Hızlı.
Hızlı diyor. Koş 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 koş.
Oo, en sevdiğim çikolata gelmiş.
O mu şimdi senin en sevdiğin çikolata? Tamam, teşekkür et kölene.
Teşekkürler. Eğil. Kraliçenin karşısında böyle olmaz. Eğil. Öyle eğilmek yok. Böyle eğileceksin.
Diz çök, diz çök de.
Diz çök.
<laughs>
Diz çök. Ben diz çökmem. <laughs> Diz çök. Anne sen de bir iki oluyorsun ama kraliçede.
Ben ikinci kraliçe miyim?
Evet.
Tamam tamam.
Ya çok diz çök. Ben seni niçin?
Ben senin için tuttum de bari. <laughs>
Ben seni niçin tuttum? Aferin. Kafanı eğ.
Okey. Bana şimdi hemen benim kraliçe, kraliçe yerimi hemen özel yerimi.
Yani tahtımı.
Benim kraliçe tahtımı yap. Hadi hadi hadi. Salonda olsun. Salon çok soğuk. Ben soğuk yerleri daha çok seviyorum.
Hadi bakalım. Kraliçe tahtını yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Çabuk. Nasıl bir taht yapacaksın bakalım Elif Hanım? Güzel bir taht olmalı valla.
Var ya kendisi sanki dünya başı.
Hii, valla havalara girdi.
Bir havalara gir.
Gerçekten kraliçe gibi davranıyor. Ali'ye bak. Bu kadar da olur mu canım, değil mi?
Aynen.
Ay valla bunu, bu sana var ya çok fena.
Kraliçem! Annem ihanet ediyor sana.
Hayır hayır. Ben bir şey yapmıyorum.
Yürü kraliçem? Kraliçe tahtınız hazır. Gelin.
Dın dırırıt. Hani böyle geliyor ya şeyler. Dırırırıt. Dırırır.
Bir dakika.
Kraliçe geliyor. Kraliçe tahtına çıkıyor. Kraliçe tahta geldi. <laughs>
Bir şey unuttum. Mısın köleciyim? Benim neyim eksik sence?
Bilmem.
Neyim eksik? Benim tacım eksik. Kraliçe tacımı getir. Nereden bileyim ben? Tak.
Hmm. Artık gerçekten bir prenses oldun Alya'cığım. Bakayım. Çok yakıştı. Ne prensesi pardon. Artık gerçekten bir kraliçe oldun Alya'cığım. Tam bir kraliçe. Köleye bak, çok yaramaz bir köle bu ya. Dik dur köle. Dik dur.
Burası kraliçe tacı. Köle ta köle şey değil.
Tacı değil, tahtı canım.
Tahtı.
Şurada biraz.
Heh. Evet. Peki şimdi
Burası daha güzel.
Peki şimdi ne istiyorsunuz?
Sonra bana güzel bir ee, şey ne dans yap. Hem de kom komik olsun. En sevdiğim danslar. Ama tavuk dansı olsun.
Seni eğlendirecek mi?
Evet, tavuk dansı. Evet, tavuk.
Hadi Elif.
Bence güzel bir dans.
Kraliçeyi eğlendirecek bir dans yap bakalım.
Gıt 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 gıt.
<laughs> Ay kraliçem çok komik.
Gıt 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 gıt.
<laughs> Gülüyor musun?
Gıt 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 gıt.
Aa, gerçekten tavuk oldu. Tavuklarla yaşaya yaşaya artık tavuk dansı, tavuk konuşması, tavuk şeylerinden gidiyoruz yani. Tamam, bence yeter.
Şimdi benim bana kahve yap.
Yeter.
Ben sana kahveyi nasıl yapayım? Ben daha çocuğum.
Annemle yardım ol. Sen de kölesin benim.
Ben köle falan değilim. Ben sadece çekiyorum.
Kölesin ya.
Kusura bakma Alya'cığım yani. Beni de bu şeyin içinde köle yapma.
Çabuk El Elif'e yardım et.
Ben köle değilim, kusura bakma.
O zaman kahve yapacaksın.
Alya sen bence Elif su getir Alya'ya.
Su getir, evet su getir.
Kahve olmaz da şu an. Su getir hadi. Koş.
Susadım. Sakın pipetli getirme. Pipetli hiç sevmiyorum.
Hemen biz gidelim su getirelim.
Şimdi olabilirsin.
Hey, ne yapıyorsun? Elif. Elif ne yapıyorsun? Elif ne yapıyorsun? Mahvedecek seni. Elif.
Sen bana kölelik.
Kölelik al al kaşık. Kaş. Kaşık kaşık kaşık.
Ya!
Al yavaş yavaş karıştır. Ama var ya çok fena kızacak. Kışkırtmaya dönüyor bu iş. Iy, de içiyor. Kus. Hayır hayır. Uy. Buyurun köle.
Buyurun.
Hazır suyunuz. İçin bakalım. Ay! Allah! Olan bana oldu gene. O kö ya of ya bu ne? Her yerim tükürdünüz ya. Böyle köle mi olur? Sana şey yaptı, komplo yaptı, tuz koydu.
Ay taşacak tanırım.
Ay ay tanırım mı? <laughs> Git koy onu, koş koş.
Türkçem bozuldu.
Koş.
Şimdi çabuk benim ayaklarımı yıka. Öyle istiyorum. Su şakası.
Hayır, su şakası falan ben istemiyorum. Hayır hayır hayır.
İstemiyorum, ayaklarımı yıkacak.
Hayır. Sen sana bakım yapsın.
Ayaklarım.
Bakım yap bana de.
Ne bak, ne bakımmış. Ayakta dur, oturma, şu yastığı kaldır. Uyuma ya.
Çok yoruldum.
Tırnak. Elimde bir değişiklik görüyorum ya. Bebek gibi böyle yumuşacık değilmiş.
Elini mi çatlamış?
Evet, elim çatlamış. Çabuk krem getir.
Hemen getiririm.
Bu ne biçim bir kolye ya? Hemen getireceğim.
Bu, bu var ya ne biçim köle ya.
Hemen.
Hiç köle gibi değil.
Evet, orada, burada, bunu.
Hiçbir şey yapmıyor. Allah Allah. Sürekli sen oturuyor. Şey yapıyor. Biraz köleliğini bilsin. Sürekli çalıştır.
Bir de sen tüyo mu veriyorsun?
Böyle köle mi olur? Ah. Yok yok ben hiçbir şey yapmıyorum.
Zor bir şeyler getirin hanımefendi.
Ne yapacaksın şimdi? Bakımlanıyor musun? Elleri kollarını sıva.
Bence yüzüne yapalım.
Hayır hayır ellerine yap.
Yüzüm olur.
Elleri çatlamış.
Elim. Sadece elim. Elim şuraları.
Ellerine çok önem veriyormuş bu kraliçe.
Niye elimizi getirin?
Kraliçe ellerine çok önem veriyor. Bak yastıklarıma sakın krem yapmayın ha. Hmm. <laughs> Hmm.
Hmm.
Yeter o kadar, yeter ver. Ya bunlar da hemen var ya abartıyorlar her şeyi arkadaşlar ya. İyi ki bir şeye bir izin veriyoruz.
Az bile.
Bakalım.
Elime hiç krem sevmem.
Şöyle ay, hiç masaj yaparak yapmıyor. Böyle şey mi olur, bakım mı olur? Masaj yaparak yaptır söyle.
Masaj yaparak yaptır.
He.
Nasıl?
<laughs> He.
Şöyle.
Oo.
Eller kalem tutuyor, bu eller ders çalışıyor. Bu eller çok çalışkan ya. Daha çok yap.
Ben hiç yapmıyorum mu?
Daha çok masaj yap. Seninkiler tembel tembel.
<laughs> O da tembel değil de zamanı gelince sana da yaparlar. Sen şu an kölesin Elif Hanım. Elif köle.
Elimi sık, etimi sıkıştırma ya. Acıyor.
Narin narin yap değil mi?
Narin narin, narin narin, narin narin. Öyle ne ya? Tırnaklarım batıyor.
Çok sinirli bir...
Ya bak yine.
Ama böyle şeyler e, neydin sen?
Prenses.
Ha, prensesler böyle olmaz ki, bu kadar sinirli olmaz. Prensesler narin olur.
İyi tamam Fanzi. Zaten eliniz yumuşacık. Bu arada anne ellesene.
Bakayım. Aa, wow. Gerçekten harika bir masa. Aa, Elif bir ara ben bana da yap bari ya sen. <laughs> Hoşuma gitti.
Şimdi, şimdi git mikrofonu getir, benimle ilgili şiir yaz.
Köle çabuk.
Deneyeceğiz.
Hemen istedi. Çabuk dediği yapılsın.
Çabuk. Biraz sinirli oldum ne?
Böyle sinirli bir şey olmaz. Prenses olmaz.
Bu kolede hiçbir şey beceremiyor.
Aha getirdi.
Işığını ver. Işık istemiyorum. Işık.
Hoparlörleri.
Ver.
Prenses bu ses de böyle.
Bak. Ben bu sesi ist- Ay ben bu sesi istiyorum. Ama benimle ilgili şarkı değil bu. Şey değil benim.
Gel.
Kölemsin. Alya benim kölem.
<laughs>
Alya benim kölem. Kölem. Kölem.
Alya, Alya senin kölen değil ki. Yanlış şarkı söyledin.
Evet.
Baştan.
Ay kapattı.
Baştan. Sen kölesin. Prensesinle ilgili şarkı yazıyorsun.
Prensesim, tatlı prensesim, ikinci sınıfa giden prensesim.
<laughs>
Ben dört, sen iki, iki yaş büyüğüz.
Böyle ses bak.
Şimdi sen benim kölemsin. Gel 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 çikolata çikolata.
Bebek.
Gel gel çikolata gel gel gel.
Gel gel çikolata Ikea gel çikolata, böyle şarkı mı olur ne?
Yanlış söylüyor.
Beğenmedi. Bu ne biçim ses ya?
Bir verir misin? Bir verir misin? Bir verir misin? Bir verir misin diyor. Bir verir misin?
Tamam tamam.
Ver.
Kapat kapat.
Ver.
Bu kadar yeter. Çok ses oldu.
Evet, bu kadar yeter.
<laughs> Beğendin mi?
Ver.
Prenses.
Beğenmedim. Hiç güzel değil. Sıfır, sıfırdan sıfır veriyorum. Bana güzel meyve tabağı hazırla. Canım öyle istiyor. Acıktım. Ben çok yoruldum. Sırtımda beni odama götür.
Ne? Benim sırtım taksi mi?
Evet ya, hadi götür ya. Başka nereye götüreceksin? Çok yorgunum.
Olmaz.
Hayır. Götür. Götür.
Hayır.
Hayır.
Biraz abarttın mı ya? Kraliçe.
Ben abartmadım.
Prenses.
Çok uykum var ya.
Hayır, hayır, neysen artık.
Neyse son kez. Hadi.
Allah bak böyle köle hiçbir yerde bulamazsın. Kalk kalk.
Kalk kalk kalk.
Kalk kalk ayağa kalk.
Of.
Böyle köle gerçekten hiçbir yerde bulamazsın.
Düştüğümüz hale bak.
Hayır o kadar değil, o kadar değil. Heh. Aa! <laughs>
Ay benden ağır ya. Ne alaka ya?
Gerçekten götürüyor arkadaşlar. Elif o da burada, sen de var, işi abarttın. Belin ağrıyacak. Ya böyle böyle köle olmaz.
Yastığımı düzelt.
Az önce düzelttim.
Yatır yatır.
İyi, bunu da yapamıyoruz.
Ay, ay taç çıkarın. Bu burada güzel olmadı ya, karşıya al şuradaki.
Sen bana eziyet yaptırmak için mi doğdun? Tövbe.
Sen kölesin Elif ama.
Köleyim de bu kadar da olunmaz.
Buraya değil karşıya dedi.
Karşıya, karşıya.
Düzgün hiç de dinlemiyor seni. Kraliçe.
O karşıya değil, bu karşıya.
Bir zahmet koy.
Ay, koyamıyorum, koymayacağım da. Heh, of.
Hmm.
Şöyle. Ay, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şuradaki oyuncak sepetini dök. Sonra renklerine göre ayır.
Oo, fena bir görev.
Hatta dur, saçmalama ya. Ne alaka oyuncaklar, ben topluyken niye bozayım? Elif, Elif bir daha bir dahaki sefere sen çıkarsın. Olmaz, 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 olmaz. Çabuk oyuncakları rengi, renklerine göre. Kapısı çalıyor, hemen kapıyı aç.
Koş, kapı kapı çaldı gerçekten.
Neyse, kararı değişti.
Koş koş.
Hayır, sonra yapacaksın, yapacaksın. Aç kapıyı, aç, aç.
Gerçekten biri geldi. Kapıyı da açtırttım bu sayede.
Babammış. Geldim. Hadi bakalım, şimdi oyuncakları da renklerine göre ayır.
Ya istemiyorum.
Ali Elif çok yoruldu ama aa, olmaz. Çabuk hadi dök dök dök.
Ya yoruldum.
Dur ben senin içindeki. Ben döksem olur mu? Ama e, ama şey toplamayı ben yapmam.
Hayır, ben dökeceğim. Onu ben Sen toplarsın.
Hayır sen kölesin, bize ne? Ben döküyorum.
Elif dök. Hayır, Elif dökecek.
Döküyorum.
Elif dökecek. Dökme.
Hayır, döküyorum. Döküyorum. En sevdiğim dağıtmak. Ay bu kadar oyuncak. Hii. Hadi Elif, bunları şimdi renklerine göre. İlk önce hangi renkten başlıyor?
İlk önce sarı.
Sarıları at.
Legoları ayır. Ve sarıları.
Hadi hadi. Sa- İlk önce sarılardan başla.
Yok. Aklıma sarı atıyor. Bak, hayır, sarıları
Çabuk.
Kas.
buraya atıyorsun.
Hii, ay çok gıcık bir şey. Tek tek atıyor hem de. Tek tek mi atıyor böyle? Tek tek mi atması gerekiyor?
Evet.
Sen de mi yapacaksın?
Şunları koydum.
İlk önce sarıymış. Sonra ne renk? Bu sarılar biter mi ya? Baksana bir sürü ıncık cincik sarı var.
Ya yeter ya. İzlemiyorum ya. Yeter, gerçekten yeter ya.
Ay ağlayacak şimdi.
Tamam Elif, sana acı, acıdım. Bugünlük bu kadar yeter. Daha yarın, yarın devam edersin.
Tamam tamam hadi gel.
Biraz tablet hak ettin.
Gel tamam ağlama. Arkadaşlar Elif şu an. Aa! Hii!
Çok güzel oldu.
Yıktınız. Bütün evi dağıttınız.
Tablet hak ettin.
Tablet hak etmedi ya. Hayır. Tamam. Bu, bu oyuncakları kim toplayacak şimdi?
Ecocuk toplayacak.
Bu oyuncakları kim toplayacak? Ben toplamam.
Ben toplamam.
Ben sen de al.
Ben dağıttım. Ben mi toplayacağım?
Sen de attın, sen toplayacaksın.
Artık Hadi bilsin.
Kra- kraliçelik bitti. Sıra kraliçelik bir dahaki videomuzda arkadaşlar. Elif
Dağıtacağım aileye toplattıracağım ilk zamanla.
Elif olsun mu? Eğer olsun diyorsanız bizim shorts videolarımıza yorum atabilirsiniz. Elif kraliçe olsun diyorsanız yorum atın arkadaşlar. Videomuzu
Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu hiçbir zaman olmayacak bence.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
hoşça kalın.